İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Fatih Keleş'in CHP İstanbul İl Başkanlığı'nda çekildiği iddia edilen görüntülerle ilgili resen soruşturma başlatıldığını açıkladı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bazı sosyal medya hesaplarında CHP İstanbul İl Başkanlığı'nda çekildiği iddia edilen görüntülerle ilgili resen soruşturma başlatıldığını açıkladı. Yapılan açıklamada bazı sosyal medya hesaplarında Fatih Keleş'in CHP İstanbul İl Başkanlığı'nda para destelerini sayarken çekilen görüntüleri ortaya çıktı şeklindeki paylaşımla birlikte paylaşılan ve içeriğinde bir çantadan çıkarılan para destelerinin sayıldığı video görüntüleriyle ilgili olarak maddi gerçeğin ortaya çıkarılması, suç ve suç unsuru bulunup bulunmadığının tespiti açısından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığımız tarafından resen soruşturma başlatılmıştır denildi. Sosyal medyada gündem olan ofiste para sayma görüntülerinin ardından CHP İstanbul İl Başkanlığı'ndan açıklama geldi. Paraların CHP İstanbul İl Başkanlığı binasının satın alınması ile ilgili olduğu iddia edildi. Açıklamada il binasının satın alınması konusunda 2019 yılı yazında bir tuğlada Senko isminde bağış kampanyası yapıldı. Görüntülerin 9 Aralık 2019'da mal sahibine kaparo ödenmesine ait olduğu da belirtildi.